Oynayamadı. Transfer yasağı falan hikayesinden Barcelona'daki. Sol iç daha çok oynadı daha sol öndense, değil mi?
Evet doğru.
Çok da iyi oynadı orada. Yaş icabı da ya zaten şimdi sol ön başlarken de daha çok sol iç forvet pozisyonunda etkili oynuyor. Yalnız Emre Kılınç ne olacak o zaman? Sağ öne mi geçecek?
Kim iyiyse oynayacak.
Ya tamam da ana plan yani şimdi ana plan Taylan, Belhanda böyle mi?
Ana plan Onyekuru üstüne tabii ki de.
Sayalım. Taylan, Belhanda.
Evet.
Üçüncü oyuncu Emre Kılınç mı? Feghouli mi? Arda mı? Çünkü Feghouli'yi de iç oynattı ya bazı maçlarda hoca. Hangisi oynatırsa diyorsun. Pandemi dönemi, fikstür sıkışık.
Şöyle olmaz mı? Solda Onyekuru, Taylan, önde Arda Belhanda, sağda Feghouli.
Santrafor kim?
Santrfor almaları gerekiyor bence.
Ya tamam. Şimdi eldeki Diagne alır. Ya peki hangi santraforun adı geçiyor Galatasaray'la?
Elde Diagne elde varsa.
Onu da konuşalım.
Mustafa Muhammed. Onu söyledi hoca.
Zamalek'in oyuncusu. Tabii şimdi Muhammed Salah, Trezeguet gibi Elneny hepsinin o da başarılı olunca İngiltere Premier Lig'de de tabii insan vay Mısır'da da varmış yine eskisi gibi çıkmaya başladı diye bakıyorlar.
Zaman
Ligin iyi oyuncularından bir tanesi. Daha önce de çok geçti ismi transferde. O yüzden de araştırdığım bir oyuncu. Tarz olarak en uygun. Ama bak tarz olarak. Yok ülkeye adapte olur mu? Türkiye, Mısır bu işte sıkıntılar geçici midir bilmem ne. Onları ben bilmiyorum. Ben futbol yorumcusuyum. Biliyorum da şimdi yer ve zaman değil. O yüzden girmeyeceğim o konuya. Normalde bunun eğitimini aldım ama bunu konuşmayı daha çok seviyorum. Tarz olarak öyle. Ama gelince adapte olur mu? Olmaz mı? Ne olur? Falan filan onu bilmiyorum. Yalnız Galatasaray'la ilgili yönetimin çok büyük bir testten geçeceği dönem. Ezeli rakip Mesut Özil aldı. İşte diğer ezeli rakip Beşiktaş'ın adı geçiyor Mandzukiç'le bir Dünya Kupası finali oynamış, şampiyon kazanmış oyuncu.
Mandzukic.
Bu değil. Bu değil mesele. Neye ihtiyacım var? Fayda, fiyat dengesi. Mesela orta saha oyuncusu Koulibaly. Bak abi Milan'a gidiyor şimdi. Eski yıllarda Fibuspor'daydım ben. Musa Dembele. Aslında şöyle anlatayım. Galatasaray yönetiminde o dönem bir arkadaşım vardı. Okul arkadaşım. Aradı bu. Bu dedi Musa Dembele nasıl? Vallahi dedim Celtic istiyor. Bize olur mu ya? Her yere olur bence dedim. Ama yani sonra şey olmaz dedim yani. Benim fikrimle olmaz. Yok dedi zaten. Bu hoparlörü açtım herkese dinletiyorum. Dedim ne yapıyorsun ya falan filan bilmiyorum. Neyse samimiyetsiz iyi, iyi dedim yani. Tabii bir yandan da tabii Celtic Şampiyon Ligi falan var ki neyse. O dönem yöneticilerden birinin bir akrabası. Ya bu Türkiye Ligi'nde yapamaz. Çok toy bilmem ne. Atletico Madrid mi transfer oldu bugün? Celtic, Lyon, Atletico Madrid şimdi.
Celtic, Lyon.
Atletico Madrid abi ya. Yani Atletico Madrid'in bilmiyorum forvet tercihlerinde herhalde Dünyada örnek gösterecek kulüplerden biridir değil mi? Yani Agüero, Falcao, Diego Costa yerine Torres, Hugo Sanchez ilk Atletico Madrid sonra Real Madrid'e gitti.
Kesinlikle yani kim gittiyse orada hep sonrasında bir basamak daha üste çıktı hep yani. Tabii.
Çok acayip yani benim çocukluğumdan beri Atletico Madrid forveti gol atıyor. Yani çok azdır hani orada çok başarılı olamayan. Ama ya bu işte Galatasaray'da artık bunu ne dedi Fatih Terim maç sonuna çıkıp oraya getireceğim. Ya başkalarına scoutluk yapmaktan bıktık dedi. Maçtan sonra bak dikkat.
Evet.
Bu çok kritik. Bu yönetime de bir mesajdır. O orta saha Koulibaly Milan'a gitmesi an meselesi onun oyuncu. Tam Galatasaraylı oyuncu. Etebo tamam öyle kötü oyuncu falan değil abi. Verimli olamadı işte. Senin takımında fayda fiyat o kadar uygun değil. Biraz daha fazla verip alamaz mıydın diye sorgulanıyor Galatasaray. Özellikle genç taraftarlar, Avrupa futbolunu yakından izleyenler. Diyor yani bu Koulibaly birçok takımın adı geçen. Diğer oyuncu yıllarca geçti. Muhammed Kudüs değil mi?
Evet.
Ajax'a giden oyuncu. Abi bu da mesela tam bu şu orta saha sorunu falan kalmayacaktı biliyorsun. Ben bu açıdan bu Fatih Terim'in söylediğini Galatasaray açısından ya o iyice zaten artık yani onu çok anlattılar da Haaland uçtu gitti artık.
Erling Haaland. Erling Haaland. Tabii.
Yani ama bunlar yine daha alınabilir oyunculardı. Haaland da alınabilir bir oyuncu canım dikkat etsen. Musa Dembele'nin o dönemdeki seviyesindeydi Haaland Galatasaray'la adı geçerken. Yani Fulham'dan ayrılmakta olan Musa Dembele'ydi bu. Celtic'e gitmiş olan değil.
Tabii tabii.
Bu Haaland geçerken de Haaland Norveç'te oynuyordu daha. Hatta Molde'de Solskjaer'in çalıştığı takımda oynuyordu diye hatırlıyorum ben. Yani alınabilir mesela. Fiyat fayda. Abi artık buna sen hocam bunu söylemiş. Ya Fatih Terim bu yönetim falan hepsinden eski Galatasaray'da futbolculuk dönemini saymıyorum bile. Sırf teknik dön gir. 96'da başladı.
Kaç yıllık divan kurulu üyesi aynı zamanda bu arada.
Kaç?
Onu da söyleyeyim.
Yani divan kurulu üyesi demişken yani, <laughs> o da enteresan. Fatih Terim divan kurulu üyesi ise siz niye transferde bu kadar hani sözleşme uzatmalarda falan yani uzmanlık alanın değil abi onu <laughs> söylemek istemiyorum. Bak adam diyor ki başkanı scout yapmaktan bıktık. Peki bu çok iyi scoutlar vardı. Birkaç tanesi yokmuş artık Galatasaray'da öğrendim ben. Ne oldu yani? Anlamadım ki ben. Ne oldu yani? Bence bak Galatasaray'da Sayın Mustafa Cengiz eğer pandemi şartları nedeniyle kongre yapılamıyorsa yönetimde değişikliğe gitmeli birkaç isimde.
Yani bilgim yok.
Yönetim daha güçlü hale getirmeli. Özellikle transferlerde de katkısı olacak isimler gelmeli. Ekstradan bir şey yapılmalı. Geçen devre arasından farklı olarak. Bu başkalarına scoutluk yapmaktan bıktık Fatih Terim'in. Bu yönetimin bu mesajı iyi alması gerekiyor.
Fatih Hoca net olarak oyuncu isim verdi bu sefer.
Verdi oyuncu isimleri, evet.
İstediği oyuncu İrfan Can Kahveci, Edin Visca,
Başakşehir.